Eylül ayında yaptığım kitap çekilişine gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Bugün kazanan iki kişinin kitaplarını kargoya veriyorum. Ekim ayı çekilişi için de iki kitap seçtim. İkisi de benim çevirilerim. Yıllar önce Lars Kepler'den Tacizci'yi çevirmiştim Doğan Kitap için ve İthaki Yayınları'nın için Jane Austen'ın Gurur ve Önyargısı'nı çevirmiştim. Biri çok heyecanlı bir polisiye, biri hepimizin bildiği bir klasik roman. Şimdi arka kapak yazılarını okumak istiyorum size. kırk dilde on dört milyon okur. İzlendiğinden haberi olmayan genç bir kadının evindeyken uzaktan çekilmiş videosu İsveç polisine gönderilir. Kısa bir süre sonra kadının cesedi bulunur. Bir başka kaydın da gelmesiyle polis katilin kendileriyle bir oyun oynadığını, bir sonraki kurbana haber verdiğini anlar. Soruşturmanın başına Margot Silverman getirilir. Hamile olan dedektif bir süredir ortalarda görünmeyen Joona Linna'yı bulur. O da arkadaşı hipnozcu ve travma uzmanı Erik Maria Bark'tan yardım ister. Vaka derinleştikçe Bark, birinin geçmişte haksız yere suçlu bulunmasına sebep olduğunu düşünmeye başlar. New York Times Book Review demiş ki, Kepler gerilim sahneleri yaratma konusunda bir virtüöz. Kalp ilacı kullanıyorsanız okumayın. Gerçekten çevirirken bazı sahnelerde ben de çok gerilmiştim ama okuması keyifli, güzel bir polisiye. Jane Austen'ın Gurur ve Önyargısı'nı anlatmaya zaten herhalde gerek yok. Hepimiz konusunu biliyoruz. Filmi de var. Pek çok başka çevirisi de var. Ben de bu kitabı o kadar usta çevirmenlerden sonra çevirmeden önce biraz tereddüt etmiştim ama iyi ki çevirmişim diyorum. Arka kapak yazısını okuyalım. Jane Austen bütün kadın sanatçılar arasında en mükemmeli, eserlerinin her biri ölümsüz demiş Virginia Woolf. Elizabeth Bennet, kızlarını seven ama işlerine karışmayı sevmeyen bir babanın ve kızlarını bir an önce zengin ve yakışıklı bir adamla evlendirmek isteyen bir annenin beş kız çocuğunun ortancasıydı. Genç, yakışıklı ve zengin Bay Bingley'nin muhitlerine taşındığını öğrenince Bayan Bennet kızları için böyle bir fırsatı kaçırmak istemediğinden Bay Bingley'nin düzenlediği baloya gitmesi de kaçınılmazdı. Bay Bingley'nin gözü bir tek Bennet kardeşler arasından Jane'i görürken Elizabeth de kibirli ve soğuk davranan Bay Bingley'nin arkadaşı Bay Darcy'den mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyordu. Darcy ise Elizabeth'inki gibi daha alt sınıftan bir aileye sahip ve sade görünümlü olan bir kadına ilgi göstermeye tenezzül etmiyordu. Fakat ikisinin de farkında olmadığı şey, ön yargılarını kenara bıraktıklarında karşılarındakinin aslında beklediklerinden bambaşka kişiler olduğuydu. Austen'ın bin sekiz yüz on üçte kaleme aldığı, dünya edebiyatının en dikkat çekici ve en fazla okunan eserlerinden olan Gurur ve Önyargı'da bir yandan toprak sahipleri eleştirilirken diğer yandan da kadın ana karakterlere devrin biçtiği rolün dışına çıkma ve kendi tercihlerini yapma imkanı veriliyor. otuz bir Ekim tarihine kadar çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için bu videonun altına yorum bırakabilir ve hangi kitabı istediğinizi yazabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.